Hepinize merhabalar arkadaşlar. Esil'le Macera kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir gün olacak. Çünkü bugün ben arkadaşlarıma, ilkokul arkadaşlarıma buluşacağım. Ve içlerinde sizin tanıdığınız biri de var. Tanımadıklarınıza da sizleri tanıştıracağım. Biz yani dörtteyken hep böyle beraber video çekelim şeyi buluyorduk ama hiçbir imkanımız olmamıştı. Bir tek o tanıdığınız bir arkadaşımla video çekiyorduk. Şimdi ben böyle dedim, herkes anladı değil mi? Ama ben yine de söylemeyeceğim. Belki kanalımızı yeni izlemeye başlayanlar vardır. Onlar oraya gidince görsünler ve ben de bunu bugünü size bir gün vlog olarak çekmek istedim ve bu kanalımdaki benim ilk bir gün vlogum. <laughs> Ay, aklıma geldi böyle hiç bir gün vlog çekecek bir şey yok. Bu arada bir arkadaşımız, ben okuldaki, ortaokulda da aynı okuldayım. Herkesi tanıyorum yani. Şey istedi. Remzi'nin bir günü istedi. Onu aşkım bu hafta sonu çekemeyebilirim. Ama emin ol çekmeye çalışacağım. Şimdi bilmeyenler ne oluyor Remzi kim falan filan diyebilirsiniz. Eğer bu hafta sonu video gelirse sizi o zaman Remzi ile tanıştıracağım. Gelmezse büyük ihtimal bir sonraki haftaya tanıştıracağım. Ve bugün çok güzel bir gün olacak. İnşallah çok eğleniriz. Ay hem ben eğlenirim hem siz eğlenirsiniz. Neyse artık şimdi kalkmam lazım. Çünkü biz kahvaltı yapacağız. Babam da işten geldi az önce. Tamam o zaman kalkalım. Öf. Var ya yemin ederim şöyle yatsam, sizi şöyle bıraksam, şöyle yatsam yemin ederim uyurum ya. Şöyle gözümü kapatıp yatsam. Ama uyanmam lazım. Çünkü bir an önce kahvaltımızı yapıp çıkmamız gerekiyor. Ve 1.30'da falan çıkacağız ve ben çok yavaş bir insanım. Gerçekten çok yavaş bir insanım. Bu yüzden de hemen hazırlanıp kahvaltı yapmam gerekiyor. Burada yüzümün her yerine sivilce çıkmış. Burada yani sinek ısırığı mıdır nedir artık burada çıkmış. Burada böyle bir tane vardı şurada.
<laughs> Cips yemeye başlarsam böyle olur. Neyse hadi kalkak artık. Ay of, bu videom birazcık uzun olsun istiyorum. Çünkü gerçekten videolarım 5 dakikayı geçmiyor. Niye geçmiyor anlamıyorum ya. Ben o kadar çekiyorum. 5 dakikayı geçmiyor. Ay şimdi kalkayım, yüzümü yıkayayım. Kahvaltı yaparken belki açarım yine. Hatta kahvaltıya gitmeye hazırlanırken açarım. Arkadaşlar şimdi ben yüzümü yıkadım. Saçımı beraber yapacağımızı söylemiştim zaten herhalde en başta. Şimdi saçım çok da bir şey yapmayacağız açıkçası. Su dalgası <laughs> falan yapmayacağız yani böyle. Bir tarakla tarayacağız. Sonra da kıskaçlı tokayla tutturacağız. Hemen kafamdakini de şey olarak kafamdakini kullanacağım. Ay, saçım çok dolanmış. Ay. Normalde ben bunu aynaya bakarak tararım falan böyle yaparım ama şu an kamera olduğu için şunlara bak. Kabarmış resmen. Oh, saçım da acıyor ya. Tamam, şimdi bu tarafı tarayalım. Saçım benim bu kadar kısa değil normalde bu arada. Ama şey oluyor. Açınca böyle toplanıyor, kısalıyor. Şuna bakın, kısacık olmuş. Neyse şimdi ay şöyle düzgünce toplamam gerekiyor. Kahküllerim önde kalmaması şeklinde toplamam lazım. Sonra da tutturacağım kıskaçlı tokayla. <clears throat> Evet, hemen. Böyle bağladım. İnşallah çıkmazlar kahküllerim. Ben konuşamayacağım sandım. <clears throat> Çok tatlı oldu bence. Şu tarağa koyalım. Gözlüğümü de takayım. Hı. Evet, şimdi her şey çok daha net gözüküyor. Siz bile daha net gözüküyorsunuz. Gözlüğümü takınca sanki... He yok, tamam, o kenarlardan çıkan şeylermiş. Ben... <laughs> Evet, neyse tamam. Güzel oldu. Suyumu içeyim.
Evet. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi ben hazırlandım gitmek için. Şöyle size kombinimi göstereceğim. <laughs> Şortum şöyle altım mavi bir tane şort giydim. Böyle. Böyle üzerime de böyle bir tane şey giydim. Arkasına da böyle tenis şeyi var. Saçımı da böyle açık bırakacağım. Şimdi şeyleri yapacağım. Şunu sıkacağım ilk önce. Deodorantımı sıktım. Deodorantım aşırı minik bu arada. Bunu sıkacağım. Bargelo'dan aldığım bir tane böyle body mist ve bunlarda gerçekten böyle bir şey yok. Çiçekler yapıştırmamış ama ben yapıştırdım. Bana özel oldu belli olsun diye. Bunu sadece kıyafetime sıkacağım. Sıkacağım. Reklam yok bu arada. <laughs> Bacaklarıma da geldi. Evet. Gerçekten güzel kokuyor. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Gelin size de sıkayım. Evet. Siz de sıktığınıza göre. Bir de şu renkli lip balmımı süreceğim. <laughs> Makyaj olarak, yani makyaj gibi olarak sadece ben bunu yapıyorum açıkçası. Başka hiçbir şey değil. Birazcık daha sürebiliriz. Evet. Bir de bazen de böyle arada bir allık sürüyorum. Onun dışında çoğunlukla sürmüyorum ve birazdan buluşmaya gideceğim için aşırı heyecanlıyım. Hiç görmüyor muyum? Hayır, görüyorum. Ama böyle ayrı olarak mesela teneffüsler 15 dakika, 25 dakika en fazla teneffüs. O yüzden çok göremediğim için bu sefer 2 saat boyunca normalde biz sinemaya gidecektik ama sinemada izleyecek film bulamadık. Şimdi o bir kişiyi siz tanıyorsunuz. Diğerlerini de sizinle tanıştıracağım. Ve şimdi biz birazdan çıkacak. Ay <laughs> çıkacağız. O zaman öpüyorum. Orada görüşürüz. Bay bay. Evden çıkıyoruz şimdi. Asansör geldi. Ben annemi bekliyorum. Şöyle beyaz ayakkabılarımı giydim. Beyaz ayakkabılarımı size gösteremem. Beyaz ayakkabı giydim. Saçımı topladım. Orada gidince açarım diye. Suluğumu da aldım. Babaannem aldı bana bunu. Suluğum Galatasaray'da. Aldı.
Evet, şimdi annemi bekliyoruz. Birazdan çıkacağız. Ve buluşacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten de. Bakalım neler yiyeceğiz, neler içeceğiz. <laughs> Çok da bağırmayayım da insanlar şey yapar. Evet. Şimdi biz çıkalım hemen. Sizi yolda giderken falan açarım böyle. Bakalım tanıdığınız o bir kişi kimmiş? İzleyenler biliyor beni. Sıkça izleyenler biliyor. Çok kişi biliyor zaten. Ama yeni izleyenler, ilk defa bu videomu izleyenler bilmiyor. Bakalım. Esil'le macerada çıktık.
Merhaba.
İdil'i gördük arkadaşlar.
Gel sen de çık, sen de çık.
Ben çıkmıştım ki zaten.
Biz Arzu'larla biliyorsunuz. Arzu o tanıdığınız kişi.
Evet, ben de buradan çekiyorum.
Beni
O tek
Bakın.
tanımıyorlar.
tanıdığınız kişi. Evet. Bu da Irmak.
Ben de buradan çekiyorum.
Beni de tanıyorlar.
Çok tatlı. O da İdil.
Galatasaray forması var.
Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Tebessüm olmalı. O kapkara bulutları.
Arkadaşlar ben burada durduruyorum.
Şurada Galatasaray forması mı sana?
Oraya gidince çekerim.
Arzu.
Ya ben de Elif Su'yla buluşacaktım aslında.
Evet. Ve o tanıdığınız tek kişi şu anda video çekiyor. Tanıdığınız tek kişi. Ama bu da İdil.
Biliyorum biz nasıl yaz tatilinde buluşacaktık,
İdil.
Durduruyorum ben.
buluşamadık.
Buluşamadık.
Okul zamanında <laughs>
Ben hediye hazırlamıştım.
Ben de hazırlamıştım ya.
Elif Su da hazırlamıştı.
Sen hangi ortaokula gidiyorsun?
Hediye.
Gün doğdu.
Gündoğdu.
Siz?
Hadi gelin kafanızı uzatın şöyle.
Şehit Ebu Bekir'e gidiyoruz.
Herkes kafasını uzatsın.
Sen şey tabii
Üçümüz de Şehit Ebu Bekir'e gidiyoruz.
Evet. Üçümüz de Şehit Ebubekir'e gidiyoruz. O kapkara bulutları.
Etüt'te bunlar aynı sınıfta düştü. Ben Ayaz'la aynı sınıfa düştüm.
<laughs> Bir de Ayaz bunun sınıfında. Kapkara bulutları.
Tek Ayaz'ı mı tanıyorsun?
Neyse şimdi burada kapatalım. Oraya gidince devam ederiz.
Kafede görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Siz nereye gidiyorsunuz? Bir tane kafeye.
Biz de bir tane kafeye gidiyorduk.
Arkadaşlar geçeceğim dedim de kafeye gidiyormuş.
<laughs>
Herkesin yüzünde küçük bir tebessüm olmalı.
Arzu ne yapıyorsun Arzu? Arzu. <laughs>
Bağır video çekiyor.
Ben de bizim okuldan Adayla aynı
Evet, tanıdığınız tek kişiyi size gösterdim.
Esin şimdi bunu YouTube'a mı atacaksın?
sınıftayım. Şey 4B'de Hiç hazırlıklı değilim.
Evet. <laughs>
4B'de bir tane bir kız vardı ya Ada. Ben onunla aynı sınıftayım.
Ay. Mektup Berenler de gelecek. Evet.
Beren ve Nur da gelecek.
Ben tek Elif Su'yla buluşuyorum.
Ama bekleyin ben size kanalımı göstereyim.
Başka buluşamıyorum size.
<laughs>
Elif Su'yla buluşamayacaktım, buluşamadım.
Elif suyu da özledim ha.
Elif Su...
O kapkara bulutları.
Ya ne güzel şurada inek gördük ya.
<laughs> O kapkara bulutları.
İneğin üstüne binecek.
Elif sanki buradan daha önceden
Eğitip atmalı.
Ekran görüntüme bakın.
geçmişti.
Allah.
Yani benim tabletimi mi açmaya çalışıyorum?
Yüzünü tam göremiyorum ki. Yüzü veya değil.
Neyse.
İnek.
Hadi binelim.
İnek kardeş. İnek seviyoruz.
Bu cesareti kimden aldık acaba?
İnek. Aa, oradalar.
Hani ben niye hiç göremiyorum ya?
Ben oradalar macera.
Şurada park var. Oo, onlar bayağı ileride.
O kapkara bulutları
Ay güneş vuruyor ne güzel. Arkadaşlar şimdi kafeye gireceğiz.
çok parlıyor.
Şu ileridekilerini de el sallayalım da onları da alıp gidelim.
Hiçbir şey göremiyorum. Şunu durdursam bence bir şey olmaz.
5 tane. Oo. Şey de gelmiş.
Tamam.
Nur'un kardeşi de gelmiş.
Ay! Nur'un kardeşi de mi gelmiş? Umut da gelmiş.
6 tane çocuk geldi, kafeye gidiyoruz.
Evet ya, biz nasıl sığacağız kafeye?
6 çocuk, anam 5 çocuk. Ya şuraya katıp duruyorum elimi.
<laughs>
Biz nasıl kafeye sığacağız?
Bilmiyorum. Kafeyi bence kapattıralım.
Bence de.
Hayır. <laughs>
Bütün ya Diva çok güzeldi.
Kafeyi kiralayalım.
Keşke Diva'ya gitseydik.
Değil mi o da?
Kocaman bir de orası.
Ama bir dahakine bulaştığımızda Real'e gideceğiz.
Ama bulaştığımızda.
Bulaş.
Bastığımızda.
Real nere?
Bu arada reklam yok arkadaşlar. Hiçbir markaya, hiçbir şeye reklam yok.
Evet, reklam yok. Nur'a etek giymiş. Allah Allah.
Ama Berenleri gördüm. Koş.
Hangisi Beren?
Saçını uzatmış, saçını açmış.
Ay. Ay bir. Aa, benim de tabletim bombalandı ama bozuldu.
Nur.
Ay bir.
Bu da Beren. Şükür buluştuk.
Ben telefonumu alacaktım, annem aldırmadı ya. Sinirlerim bozuldu. Herkes video çekiyor oğlum.
Beren'in şu boyuna bakar mısınız?
Kombinim nasıl olmuş hemen puanla.
Hemen.
Onda 100.
Aşkı kuşku kız kombini onda 100 milyon.
Aşkı kuşku değilim ben.
<laughs>
Merhabalar, nasılsınız?
Selam minicikler.
Tamam. Merhabalar, hoş geldiniz.
Orada kafede açarız bunu.
Merhabalar, hoş Anne.
Yine açtım.
Ben seni bekliyorum.
Çünkü burada çok eğlenceli anlar yaşanıyor da bulutlar çok güzel gözüküyor.
Gel. Ayağım ağrıyordu, ben gelmeyecektim, son anda gittim derim.
Annem bana ben Ben bunu çekerim annem.
Ya keşke telefonumu getirseydim. Şöyle ben.
Ay. <laughs> Kes.
Kameraya bakamam özelliğim.
Biz çocuklar nasıl kafaya sığacağız ama? Ne bileyim ben. Bir dakika, beni eksik et.
Evet, Esil de buraya geldi.
Ben de video açacağım.
Irmak da gel.
Dışlanıyor. Dışlanıyor ya.
Köpek var, köpek var, köpek var.
Ben abi kokoreç, kokoreç.
Sıkıntı yok baby, ben seni korurum. Havlayacak köpek sizi yiyecek.
Bebiş.
Köpek sizi yiyecek.
Evet arkadaşlar, ben de bir açtım.
Ben köpeklerden çok korkuyorum.
1, 2, 3, 4 kişi birlikte video açtık.
Evet.
Video çekiyoruz. Bu benim arkadaşım.
Bakar mısınız şunlara?
Aşkım canım ciğerim bana çiçeğim. Ben çekmiyorum.
Bu Irmak çekmiyor.
Esil. Bu Beren. Kimin Roblox'u var?
Kimin
Bu da Irmak İçko.
Irmak
Görünmemiş günü. Şu kenardan. Tek Tek sıra halinde değilim.
Yürüyün.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Oha, senin kameran çok güzel çekiyor.
Çiçekler. Çek bebek, çek, çek, çek,
O kapkara bulutları atmalı her.
Onun akımı çıktı bu arada.
Aynen.
Hocam bize ilkokulda çok dinlettiği şarkı nasıl? Nasılsın?
O kapkara bulutları.
Farkında mısınız? Eski olan 2020'de olan her şey yeniden akım oluyor.
Aynen bu arada.
Tren kafa falan.
Dikkat edin kamyona.
Ne zaman bizim videomu kamera açtı.
<laughs>
Ben de
Nereye koşacağız?
Koş.
<laughs>
O sırada Arzu'nun aşırı sakin. Ben pek sıra bir sakinim.
O sırada benim nereye koşacağız diye bağırmam.
Kafeye çok az kaldı. Hemen ileride. Kafe hemen ileride. Bu arada ben Erol nerede bilmiyorum. Erol'a gitmiyoruz.
Erol'a gitmiyoruz.
Doyuma gidiyoruz. Ben karamel macchiato ekstra şekerli alacağım varsa.
Daha şimdiden aklına koymuş ya.
Evet koydum, ne oldu, bir sakıncası mı var? Aa.
Bir şey diyeceğim. Türk kahvesi var şurada. Teşekkür.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık.
İçiyoruz.
Bütün kızlar toplandık,
Hayallerim suya düştü.
O kadar abartılı kahveler yok yani.
toplandık.
Abartılı değil bu arada. Gayet ekstra bir sakinlikli bir saat. Ya istediğim şey çok mu fazla sanki?
Ekstra bir sakinlikte bir sakin.
Esil istediğim şey çok mu büyük bir şey yani?
Ne istiyorsun aşkım?
Karamel macchiato ekstra şekerli istiyorum yani. Aa.
Ekstra şekerli ise hiç de ekstra değildir.
Ben çilekli milkshake istiyorum.
Bunlar geride kaldı.
O zaman siz hepiniz çek.
Eşref Tek. Kara
O zaman siz büyükler olarak hepiniz çocuklar Eşref Tek. Şurada bir dinlensem gündüz ama ben flash ışığı açıyorum.
Miydik acaba?
Sen yoruldun mu Irmak?
Yoruldum ben Irmak'ım. Aa, kafeye geldik.
Sınıfın bebişi.
Arkadaşlar çekin, flaşım açık. Ay benim arzum nerede? Arzum.
Kralı çek. Çek.
Allah'ım sabır.
Bebeğim ne yapıyorsun Antalya arkadaşım?
Yalnız sonradan üstünün beyaz olması. Anne ya.
Kralı çek. Çek.
Yo şeyde.
Biz niye Aa, Beril'le siyah.
Kız kız. Biz Beril'le siyahsınız. Kızlar ya beyaz giymişler ya siyah, ikisi bak hele.
Ben beyazım. Merhabalar. Çok mutluyum şu an.
Ama biz BJK'li değiliz.
Evet. Saçları zaten. Neyli? Bir dönüşü var gör.
GS'liyiz.
Tell me. What can I do? Evet.
Gnarly.
Çok mutluyum. Görüşürüz.
Gnarly. <laughs> Beren'in Max video. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Görüşürüz.
Burası da iyi değil mi? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Görüşürüz. Şiir yazdım.
<laughs> Şiir.
Bu bura.
Destan. Burası mı? Şükür geldik. Yemin ederim su gibi oldum ya.
Sigarayı alacağım.
Oha, kafede bomboş şansım.
Sen onu tek elinle nasıl tutuyordun? Ben telefonu tek elimle tutamıyorum.
Bütün masaları birleştireceğiz.
Kapattırdık mı kafeyi?
Yan yana oturalım.
Tamam. Hepimiz zaten beraber yan yana oturacağız. Burada klima olsun lütfen.
Yok ki.
<laughs> Şarkı çalıyor şu an.
Ya burası nasıl yer?
Dın dın dın.
Artık şunları kapatın, oturun.
Bir şeyler tıkınalım bir.
Ben açtım.
Oyun şeyinin içine düştü.
Atıyorum kendimi.
At.
Korkuyorum. Evet geldik.
Yok ben yapmam.
Ben yapacağım.
Ya hayır Umut ben yapacağım. Umut sen direkt gir bence. Abla.
Bir şey diyeceğim, Arzu şuradaki yere çıkar. Aa, Umut gitti. Nur, Umut gitti.
Hadi gelin Umut çekil oradan, ben gireceğim. Hadi herkes sırayla beklesin.
10 yaşında 5.
Beni çek.
sınıfta top havuzunda oynayamazsınız.
Beni çek. Beni çek. Beni çek.
What? What? Ay.
Allah'tan şort etek ayağı yoksa ben sıçmışım.
He, aynen burada. <laughs>
Yardım edin. Yardım.
Ama gitti. Aslında geç bile kaldın. Arzu'nun çantasını karıştıralım mı?
O sırada Irmak o zaman siz hepiniz Eşref.
Dur ben de.
Cüzdan.
O zaman bundan sonra racon tek.
Peçete. Bu ne? Bepantol.
Bu ne?
Bepantol.
Para.
Parfüm 1.
Aa parfüm lazım bana, parfüm parfüm.
Kolonya 1. Oo, kolonya.
Arzu ablamızın mükemmel parfümü.
Reklam yok.
Oha çok güzel. Kokusuna bakacağım.
Bu ne Arzu? Bepantol mü bu?
Evet. Bitirdim arkadaşlar.
Bunun aynısı bende orada aynısıydı herhalde.
Bugün
Ne var burada oğlum?
4 saat kafe buluşması yapıyoruz.
Koyun. Siz neden kızın çantasını karıştırıyorsunuz? Çok ayıp. Aa.
Ne biçim Sen karıştırdın.
<laughs>
Benim sadece dudağımı görüyorlar şu an.
Kapkara bulutları.
Havuzdan bu çıkmış.
Ne? Bakayım.
Vallahi ben çıkardım.
Kromili
Bardak.
Kromili bardak çıktı topu.
Bebek girmiş. İçi de bol.
Havuzdan kromili bardak çıkıyor.
Kapkara bulutları atmalı.
Şöyle bir şey. Yok.
Bakayım.
Kakara bulut.
Ver.
Esil'in kamerası aşırı iyi çekiyor.
Şurada şey olmuş.
Ha sende yok.
Kremili bardak.
Şu var ya. Şöyle mi yapsam acaba? Çevirme. Çevir. Ya bu niye bende ya?
Şey, Video kapalıyken oluyor.
Ben bunu çekeyim o zaman.
Ben de ikisini
Bak ne yapalım söyleyeyim mi? Esil sen buraya gel. Ben buraya geç.
Allah'ım merhabalar.
Kulun köpeğin olayım.
Tamam.
Suluğunu bize ver, biz katalım.
Kulum köpeğim olacaksın. Geç.
Şaka. Ama geçtim artık.
Aa, suluğumu verin oradan bakayım.
Sen buraya bak buraya.
Ya ne yapıyorsun? Suluğu böyle koyuyor. Dur bu burada.
Beşli buluşma.
Şurada dursun.
Beşli buluşma.
Sipariş edebilir miyiz? Ay buradan ışık patlıyor vicdansız.
İkimiz de beşli Arkada da
Çekemiyorum.
Şu an kafedeyiz ve beşli buluşmadayız.
Altın elle çok abartıyorum. Aa, ben bugün ilacımı içmedim. Çakın.
Çak. İlacını içmemiş.
Ben de içmedim.
Benim ilacım yok ki içeyim. Vitamin içmezsem ölürüm.
Kapkara bulutları.
Ben de
Dur o zaman bekle. Ben aç telefonla bir şey yap.
Aa, size videolarımı göstereyim.
Şöyle.
Benim. Bunlar boştu. Çünkü arkada hiçbir şey yok. Bekle lan.
Aa,
Dur dur sırayla göstereceğim. Bir adet parfüm.
Beni.
Yanlışlıkla gol attım. Boş ver. Anlamadı beni.
Bir adet parfüm. Sıkalım.
Kapkara bulutları. Kıskandım. Kıskandım, çekilin.
Burada bir
Kıskandım. Al.
Ben de böğürtlenli var. Benimki şöyle bak.
Arzu'nun videolarını izliyorum.
Gel ikimiz onu yapalım.
Ay. Hiç.
Ben böyle çek.
Beren de burada.
Merhaba.
Abla. Hadi durun şimdi selfie çekeceğiz bir dakika.
Sosyete poğaçalar, simit, simit tereyağlı, açma çeşitleri, sigara böreği, poğaça, pizza, tahini,
Ekler yiyor.
Allah Allah, gerçekten mi?
Karaköy böreği, pardon, Karaköy poğaça, sandviç, 40 pide çeşitleri, kol böreği kıymalı, kol böreği peynirli, kol böreği patatesli, kol böreği ıspanaklı, tereyağı su böreği, kol böreği çeşitleri, su böreği, Kürt böreği, küçük pizza, orta pizza, büyük pizza, kuzu içecekleri, ayran, şalgam, limonata, vişne, çay, Türk kahvesi, kuru pasta, yaş pasta çeşitleri, tatlı çeşitleri. Diyeceğim şalgam.
Erkekler gelemez. Erkekler gelemez. Kim gelemiyor? Allah çok.
Irmak annen çağırıyor. Efendim. Ha, hadi hepimiz tek top savaşı. Gelin lan buraya.
Yer beton.
Ama gelsene.
Top savaşında kavga var. Top havuzunda.
Herkes senin nişan aldı.
Biz de Beren'le burada sakin sakin oturuyoruz. Valla ben hala şu ekleri yemekle meşgulüm. Kurabiyeleri bitirmiş. Ha, bitirmemişler tamam.
Araya çantamı çıkardım.
Ben yokum.
Ay
Birinizi şuraya alalım. Buraya çıksın biriniz. Ben. Arzu çıkıyor. Aa, topu üstümden kaldırır mısınız? Yardım edin.
Al ya.
Çantamı alır mısınız?
Buraya çıkma bak şey buraya.
Sağ ol.
Kızlar çok sakindir. Emin misiniz?
Şunu Irmak'ın şeyine koysana.
Acaba ben bunun üstüne çıksam
Bunu Arzu'nun yerine koydum o.
Saç baş düzenlemesi.
Aa, burada da top var. Burada da top var.
Çıkıyorum. Var bakalım. Tavuk döner buldum.
Çık bakayım oradan, ben çıkarım.
Ben çıkarım. Durun ben çıkayım.
Durun bir alıcılık.
Durun ben çıkayım.
Ben de çıkacağım.
Ay beni çekin. Çıkarım ama yırtılır ya.
Ya çık. Bismillah. Çıkarım ama yırtılırsın.
Yırtılır ben. Yırtılır.
Çık lan oradan. Ben çıkarım.
Yırtılır da bizim.
Hoş gel.
Aşk savaşında ele geçirirdim ben tarafından dizi geçirirdin. Hani sen kimseye yenilmezdin.
Çıkıyorum adamlarınız. Çık çık.
Arkadaşlar burada kavga var.
Beril üstüne atlıyorum. Beril üstüne atlıyorum.
Gördüğünüz gibi kavga.
Çıkın oradan.
Gördüğünüz gibi.
Atlarım yoksa ha.
Evet, kavga var dediğim gibi.
Biraz
Şu an herkes kavga ediyor.
Şu kavgayı daha yakından çekeceğim.
Herkes birbirinin üstüne atlıyor.
Çıkın atlıyorum. Beni çekin. Beni çekin. Ben
Hayır!
Çıkarım hemen. Çık çık. Hani nereye? Ben buraya.
Biriniz şunu anneme versin Beren.
Nereye gideceğim? Gel çıkın üstüne, ben seni tutarım.
Arkadaşlar arkada evet top havuzu savaşı var. Ben az önce konuşmadan yemek yedim. Ekler.
Çok iyi rol yapar.
Hala arkada savaş var yani. Çok ilginç. Bizi burada bıraktılar. Burada bir sürü kişi oturuyordu. Bıraktılar gittiler, savaş yapıyorlar şu an. Biz ikimiz kaldık.
Ne güzel 5 kişilik gruptuk ya.
Evet. Manifest olmamız için bir kişi eksikti. Çok değişik bir gün vlog çekiyoruz şu an.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir anda evde açtım. Şu an hava çok karardı ve ben videoyu açmayı unutmuşum. Ve hava çok karardı, yani neredeyse gün bitmek üzere. Ben de bu yüzden şimdilik videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.